İsterseniz Aykut Bey şurada da kürsüde de cevap verebilirsiniz. Peki efendim.
Oturduğum yerden verelim, izin verin Sayın Başkan.
Peki, teşekkür ederim.
Şimdi Lido ilginç bir yapı. bin dokuz yüz, yani burada olanların hiçbiri doğmamıştı daha. bin dokuz yüz elli altı yazında biz orada giderdik, işte gençlere kulübün dışında dans edilen bir yerde. Ama yıkık bir bina.
Neyse,
Sonra,
mikrofondan konuşursanız. Çünkü kayda giriyor.
yani kayda mı giriyor?
Evet efendim.
Sonra, e, ondan sonra
Biraz yaklaştırırsın.
burada bir bina yapıldı. Aynen bugünkü bina.
Sizden istirham edeyim. Lütfen kürsüde konuşun, daha iyi olur.
Yorma başkanım.
Yok başkan biraz yorulsun, Aykut abimizi görmüyoruz pek.
Yani
Açın.
açık galiba.
Evet evet.
Şimdi bazı binaların ben tarihi olduğuna inanıyorum. Bu bizim çocukluğumuzda yıkık bir binaydı. İşte gençler giderdi oraya. Kulübe alternatif diye bir yerde, Anadolu Kulübü'ne. Hafızam beni elli altıda açıktı, elli beşte açıktı, elli dörtte yoktu böyle bir yer. Yani şu hafızam ya, yanılabilir ama tam da çok da yanıldığımı sanmıyorum. Ee, yani bir sene, iki sene o kadar. Sonra elli dokuzlar civarında acayip gecekondu gibi bugünküne benzeyen ama tuğladan bir bina yapıldı. Adamlar tepki gösterdi, bu bina durdu, inşaatı durdu. altmış ihtilali oldu, bir şeyler oldu. Yağan yağmurlarla kır tuğlasından yapılırdı binalar. Tuğlası eridi aşağı yukarı ve o bina yıkıldı. Ondan sonra bu bina başladı. Yıllar sonra yine burası yıkıntı gibi kaldı. Bu bina da başladı. Şimdi gördüm, belgelerine yeni baktım. Ruhsat almış ve kaç on küsur yılda bir yıkıntı halinde duruyor. Yani bazı, bazı binaların, bazı bölgelerin bir tarihi olduğuna ister istemez inanıyorum. Şimdi bir proje yapılmış, ruhsat almış. Projeye baktık. Kusura bakmayın, bu aynı binanın veya yıkılsa da aynı şey yapılacak. Dümdüz Hilton Oteli gibi. Orada belirli bir kat müsaadesi var. Yani belirli bir yükseklik var. Ondan yani münakaşa edemezsiniz. İşte yirmi üç Nisan Caddesi var, şu var. Yani belirli S İ P kararları verilmiş. Ama adada Hilton Oteli gibi koskoca büyük bir bina olması şahsen benim de biraz tepkimi çekti. Ama orada da o yıkıntının kalmaması lazım.
Sit kurulu da iyi ki alternatifli proje istemiş. Birkaç alternatif istediler. Bir ilk projenin devamı bir alternatif kendilerine sunuldu. Onu da istediler çünkü. Bir de üç bloğa bölünüyor, arası boşaltılıyor. Bir daha e, daha ada evi, daha klasik ada evi tipinde bir proje. Mal sahibi de anlayışlı bir bey. Bu projeyi, ikinci projeyi daha çok sevdi ama sit kurulu neyi kabul edecek onu bilemeyiz. Ve benim ümidim yeni yıl içinde bu projemizin görüşüleceği sit kurulunda.
Pardon, Hilton Oteli gibi tanımladığınız geçmiş mi?
Şimdi Hilton Oteli gibi tanımladığımız geçmemiş.
Ha, o da geçmemiş.
O da geçmemiş. Ama onun üzerine biz geldiğimizde bayağı çalışma yapılmıştı. Ee, ve ben şöyle söyleyeyim. Ben bütün vücudumdan girmeseydim o geçmişti. Yani hem mal sahibine ben varken bu geçmez demek durumunda kaldım. Kusura bakmayın. Çünkü adamızındır. Yani ada bizimdir. Yani en az o kıymette, sana en az o karlılığı getirecek ama adaya daha layık bir bina yapalım deniyoruz. Deniyoruz efendim. Ama sonunda sit kurulu karar verecek. Şimdi Lido'nun yıkılması, adamların elinde bir ruhsat var, inşaat ruhsatı. Ruhsatta belirli bir metrekare var. Ve bu bir muktesap hak teşkil ediyor. Bu binayı yıktığımız zaman o muktesap hak hukuken ne kadar var ne kadar yok bilmiyorum. Haklı olarak mal sahipleri korkuyor muktesap haklarını kaybetmekten. Ben şahsen yıkılmaması için çaba sarf edenlerden bir tanesi. Yani vatandaşın muktesap hakkının üstüne basmamamız lazım. Zaten kaç yıldır ızdırabını çekiyorlar bunun, şey diyorlar ve ben tanımıyordum insanlar, düzgün insanlarmış. Yani düzgün bir şey yapmak da istiyorlar, şey diyorlar. Yani, ümit ederim projesi tasdik olur. Hangi proje tasdik olursa olsun e, anıtlardan ve gelecek yıl içinde olacağını tahmin ediyorum ben bunun. Hemen oraya, çünkü adanın işleri geri atılıyor daima. Biz de iş takipçisi değiliz. Yani e, Lido'nun işini ben takip etmem. Yani e, etsem de olmaz zaten. Şey değil. E, ama tahmin ediyorum e, Mart ayını geçirmez bunun şey kuruldan çıkar. Ve ümit ediyorum doğru proje çıkar. Ama hangisi çıkarsa çıksın, yani o benim beğenmediğim Hilton Oteli tipi bile çıksa şu andaki halinden daha iyi. Daha iyi. Ve böyle te-, yani bu tip tesislerin çıkması da e, adaların seviyesini biraz yükseltecek. Yani düzgün, şimdi iki tane otel oldu orada. Bir panorama otel, bir tane e, öteki yeni biten otel. O bile o, o bölgeyi biraz değiştirmeye başladı. Bu Lido çok önemli. Sonra bitişiğindeki tarihi yapıların yapılması da, yani Adamızın vitrininin bir değişmesi lazım. Bizim adamızın değil, bütün adaların vitrininin değişmesi lazım. Ve bunu durdurtmaktan yapamıyoruz. Yani bir şeyler yapmamız lazım. Ben Bülent Bey'e müteşekkirim, yani bizi ikaz ederek e, belirli tekliflerde bulunuyor. Mecliste zaten bunları yapmamız lazım. Yani bizim burada bir sürü başka şeyi de artık konuşmamız lazım. E, elimizdeki imkanlar belli. Yani belediye borç içinde, parası yok ama yani paramız olmayacağını bilerek biz geldik buraya. Yani şey değil, e,
Mazeret olmamalı.
e, bilerek biz geldik buraya. Yalnız beş cephede birden dövüşemezsiniz. Yani paranız, imkanınız olmadığı zaman küçük küçük cepheler açıp o küçük cephelerde küçük projeleri başarıya götürüp e, ve çevrenizde güven toplayıp imkanlar, maddi imkanları da temin edebilirsiniz. Buna, buna çalışacağız. İlk projelerimiz daha çok büyük adada olabilir. Çünkü büyük adada sponsor daha çok bulabiliyoruz. Yani işte paramız yok. Yani her adada proje yapalım ama lütfen parasını bulup gelsin. Yani parasından beraber gelsinler. Yani hayal kurmak çok güzel. Şunu istiyorum, bunu istiyorum demek çok. Ama bu demek değil ki adalarda bir şey yapmayacağız. Her adada medeni insan elini, adalara seven insan elini, temizliği, parkların bakımını, çocukların spor yapmasını, adalara rahatsız olmadan denize girmesini temin etmemiz lazım. Ve bunları konuşarak birlikte yapacağız. Hepimiz adalıyız efendim. Ve ben özür diliyorum. Her zaman mecliste bulunmadım, e, bulunamıyorum. Yani hem yaşım hem işimden ötürü olamıyorum. Baştan da o sözü vermiştim. Bu söz hakkını verdiğiniz için de teşekkür ederim başkan.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bir şey sorabilir miyim size? Sizin görüşünüze göre bu Lido'nun yeri şimdiki haliyle güçlendirme verilse taşır mı taşımaz mı? Yani bu yirmi küsur senenin aldığı bir yağmur, daha bilgilisiniz bu konuda.
Şimdi ben, ben statikçi değilim.
Sizin görüşünüz ne olabilir artık? Evet.
Ama e, böyle bir yere güçlendirme yapacağına yıksan daha kolay. Yani ve o yani o betonarmeye düzgün bir bina yapmak daha zor olup daha da pahalı olur. Çünkü çok kıymetli bir yer.
Korozyon var orada biraz.
Vardır. Korozyon mutlaka var. Değmez. Yani e, getireceği şey götüreceğinden çok daha az. Benim tahminim. Yani benim olsa ben düşünmeden yıkarım. Ama ruhsat almadan yıkmam. Yani imar durumunu almadan ben de yıkmam. Yani mal sahibinin yerine ben de olsam o orada varken o orada yani şey etmem, yapmam. E, yapmamakta direnirim. Ve bizim de belediyemizin bunu yapmaması lazım diye düşünüyorum. Belki tam uymuyor her şeye. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Anladığımız kadarıyla.